Orada da hafif RP'li bir şey yapacağız bu arada çünkü. Bu ne ya?
Sana bir soru şimdi Grok. Türkiye'de Türkiye'de Yakup TV imajı nasıl biliniyor?
Geldi benim.
Bana bunu açıkla.
Ne oldu amına koyayım?
Vallahi Yakup, Türkiye'de imajın bayağı tartışmalı olmuş şu an. Bir kesim seni eğlenceli fenomen diye takip ediyor. Canlı yayınların izleniyor. Gündem oluyorsun ama genel kamuoyu algısı epey olumsuz. Özellikle son olaylar, ayak yalatma muhabbeti, ahlak dersi verirken kendi geçmişin, dolandırıcılık iddiaları, şehitlere saygısızlık gibi şeyler insanları bayağı rahatsız etmiş.
Tövbe estağfurullah ya.
Sosyal medyada bolca
Ya iftira atma lan. Oturup oturup uydurma lan bir yerinden.
İşte o
Hikayeci. Üçkağıtçı, hikayeci, yalancı. Hayatı yalan bu.
Ya ama ben sadece
Sana soranda yanlış var ya. Zaten sana sormada yanlış yaptım. Hatayı şimdi anladım ben.
Ya Tamam, anladıysan doğru yoldasın. Ama bir de şu var, seni seven kitlen var, onlara sarıl yeter. Onlar seni hikayeci demez, bizden der. Boş ver gerisini, gerçek destek orada. Yoksa yayın açmanın alemi
Ya tamam kapat kapat ya. Senden bir bok olmaz. Yok, senden bir bok olmaz.
Kendin de sorsan Gro'ya.
Ya abi nereden soruyoruz abi bunu?
Gro'ya gir.
Evet. Hesap açmamız lazım.
Tamam işte Grok.com.
Eray'ın imajı nasıl abi bir soralım.
Twitter'da ya Grok.
Bir dakika giriyorum. Uygulama izin veriyorum abi. Her şeyi verelim. Ver.
Lan Grok'un ayrı sitesi de varmış vay amına koyayım.
Ver abi ver.
AI bu kardeşim.
İyi yayınlar kardeş.
Eyvallah birader sağ ol. Bir dakika nasıl soruyor tam olarak?
Peki sana bir soru şimdi Grok. Türkiye'de Yakup TV imajı nasıl biliniyor?
Tamam.
Eray Özkenar olarak sor.
Tamam siteyi ziyaret ederken izin ver. Merhaba Grok, Türkiye'de Eray Can Özkenar imajı nasıl biliniyor?
Enerji enerji imajı.
Enerji ne alaka kardeşim?
Abo.
Enerji ne alaka kardeşim?
Ya iftira bu.
Rüzgar enerjisi Türkiye'de bayağı olumlu biliniyor. Özellikle çevre dostu diye. Ama enerji ne alaka derken sanırım şakalaşıyorsun değil mi? Rüzgar zaten yenilenebilir enerji demek.
Neden şaka?
Temiz hava, düşük maliyet. Hem Karadeniz
Ya benim nasıl Yakup TV'den daha rezil olabilir ya bir dakika. Türkiye'de Eray Can Özkenar karakteri yok karakter denmez ki.
Karakter?
Ne diyordu abi Yakup TV orada?
İmajımız açısından.
Eray Can Özkenar imajı.
Türkiye'de Eray Can Özkenar imajı nasıl gözüküyor?
So,
Nasıl biliniyor?
Oğlum mal mı bu?
Kanka ama sen kelimeleri yiyerek konuşuyorsun. Bak, Ayberk gibi konuşuyorsun şu an. Tane konuşur musun?
Türkiye'de Eray Can Özkenar imajı nasıl görülüyor?
Rüzgar
Kanka bak bas bas.
Kanka şunu tane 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 tane.
bas bir bas. Hayır hayır, tane tanesiyle alakası yok amına koyayım ya.
Evet Ahmet.
Algılama olayı var. O başladıktan sonra konuşman lazım. Bekle. Konuş.
Türkiye'de Eray Can Özkenar imajı nasıl görülüyor?
Geri geri geri.
Oğlum
Enerji risk enflasyonu kim amına koyayım?
Tamam. Onu işte orada demeseydin algılayacaktı orası.
Lan ne alaka?
Tane tane aşkım, aşkım tane tane.
Türkiye'de anladım
Türkiye'de Eray Can Özkenar imajı nasıl görülüyor?
Yanıt yok.
Talk.
Belki ayıkır Heray'dan Meray'dan. Yaz ya.
Oğlum dur ayıkacak da amına koyayım, dursana.
Her ay.
Türkiye'de Eray Can Özkenar imajı nasıl görülüyor?
Kanka bir şey diyeyim mi? Fena rezil olduk ya.
Kanka
Yeni sohbet, yeni sohbet,
Fena ama.
Ya oğlum.
acil yeni sohbet Eray.
Kanka Yakup TV'yi biliyor, seni bilmiyor.
Yeni sohbet.
Okuyacak mı şimdi bunu?
Bekle bekle şimdi okuyor.
Okumayacak galiba.
Dur, Yakup TV'deki gibi duralım. Okumuyor. Bir yana attım. Nasıl okuyacak bunu?
Sağ tıklasan okur mu acaba?
Seslileri mi okuyor acaba? Sesli konuşunca mı?
Nasıl olacak bu?
Sesin azaldı diyor herkes.
Ya sesi arttırırız dur.
Tarayıcı makarasından mı?
Mikrofon çevirdi ya ondan.
Abi sesli söyleyeceğim. Ama algılamıyor. Yakup TV'yi algılayıp beni nasıl algılamıyor ya? Ne açtım ya dur. Nereden açıyorduk bunun sesi?
Burası denetim masası, küçük simgeler olayı.
Oğlum. He. Düzeldi mi sesim? Düzeldi mi? Hayır. Tövbe estağfurullah. Bu yayın olaylı geçeceği var ya. Çok belliydi ama ya. Bu ne oğlum?
Değil oğlum.
Heh. Baksana neye düşürmüş.
Abi bu hep böyle olacak ama bunu Mert biliyor bu ayarını.
O yaptırıyordu bir şey.
Eray. Evet mazar muhabbeti vardı ya.
Abi bu nasıl okuyor? Nasıl okuyacak chat bunu sesli?
Sesli söyleyeceksin, sesli okuyacak işte. Bir daha yeni sohbet aç.
Lan yo aşağıda bak hoparlör tuşu var, ona tıkla.
Altta işaret var.
Bak
Aşağıda
Nerede?
aşağıda hoparlör tuşu var.
Hoparlör işareti var bak solda.
Bak solda, solda. Senin fotoğrafının altında.
Fotoğrafının altında. İlk fotoğrafının altında.
Ha.
Chat'teki
Eray Can Özkenar, generically ERAY veya ERAY olarak bilinen, Türkiye'de özellikle gençler arasında popüler bir Twitch ve Kick yayıncısı, sosyal medya fenomeni ve içerik üreticisi. 2001 doğumlu, 2021 itibarıyla 24 yaşında, İstanbul kökenli bir isim. Kariyerine 2017'de Twitch'te başlayan Özkenar, kendini müzisyen ekibi ve BBL gibi gruplarla tanındı. Daha sonra kendi ekibi KNDH ile Kick platformuna geçti. Oyun yayınları GTA 5, Valorant, CS2, Among Us gibi ve sohbet içerikleriyle geniş bir takipçi kitlesine sahip.
Domuz gibi nefes alma, dövüp öldürmeyeyim ya.
İzleyicileriyle samimi, enerjik ve eğlenceli iletişimiyle seviliyor. Birçok kaynakta sevilen, parlayan yıldız veya eğlenceli yayıncı olarak tanımlanıyor. Kamuoyu algısı genel olarak olumlu.
Yalan.
Eray Kama oyunculuk BBL ile deneyelim. Raçan Pazardene nedir? Eray Kama oyunculuğu BBL ile deneyelim. Raçan Pazardene nedir? Onu komik, interaktif ve çeşitlilik sunan bir yayıncı olarak görüyor. Ekşi Sözlük gibi platformlarda son zamanların parlayan yıldızı yorumları var. Mimlere konu oluyor. Sosyal medyada X, Twitter, fan editleri, kesitleri ve hayran postları yoğun. Ancak Haziran 2021'de Keydrop soruşturması kapsamında sanal kasa açma ve kumar teşviki iddialarıyla gözaltına
İftira atmasana kardeşim.
Orayı açma kardeşim.
alınması imajını olumsuz etkiledi.
İftira atma kardeşim.
Bu olay birçok haber sitesinde manşet oldu ve bazı kesimlerde kumar özendiricisi algısı yarattı.
İftira atma kardeşim.
Yine de hayranları arasında sadık bir kitle var.
Allah Allah. Sağ olun.
Yayınlarına devam ediyor görünüyor. Genel olarak Türkiye'de genç oyun severler ve Twitch, Kick izleyicileri arasında olumlu bir imajı var.
Sana sormak hataydı.
Ama bu hukuki süreçle birlikte karışık hale geldi.
Yo. <laughs> Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ben bir şey söyleyeceğim size ya. Siz oyun sever misiniz?
Evet.
He tamam. Fotoğraflarım ne?
Soruşturma olmadı ya.
Abi hiç olmadı ya o.
Her şey okey de.
Bu ne, kendimi izliyorum. Bu fotoğraf. Bu fotoğraf.
Keydrop soruşturmasını detaylandırsın bakayım ya abi.
Ya yok öyle şey yapmasın ya. Allah Allah.
<laughs> Bir detaylandırsın Eray.
Ya manyak manyak şey yapmayın ya.
Selamünaleyküm.
Alex.